Valorant'ta arkadaşlarımla normal bir oyun oynarken Jett ilk elden çok hızlı bir şekilde bela attı. Hile olduğunu anladım ve hemen video açtım. Ve videoda yaşadıklarımı size paylaşmak istedim. Videoyu beğenip abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıyeten hileyi sattığını, çalıntı kredi kartı dolandırıcılığı yaptığını ve hileyi haftalık üç yüz elli, aylık altı yüz ve ömür boyu bin dört yüz liraya sattığını söyledi. Aslında söylemedi, Discord'una girip baktım. Tabii ki bu adamın Discord adresini falan size vermeyeceğim. Ben sadece burada yaşadığım anı paylaşmak istedim. Hileler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz sevinirim. Hadi videoyu.
İlk defa hile görüyorum Valorant'ta, biliyor musunuz?
Ben de ilk defa.
Bir düşman kaldı.
İlk o, o da oradan sağdan geldi, arkandan geldi. Aynen oradan.
Yani,
Oğlum arkandan geldi diyorum, ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne abi? Hile versus hile mi?
Bana Guardian aldı. Aa, o Guardian'ı bana at.
Çalışmamışız.
Milletin var ya. Çay yemin ederim.
hilesin ya, atmayacağım.
Atıyorsun. Tamam peki, teşekkürler.
Bu oyun cebin içinde.
Jett neden hile kanka?
Kanka valla bilmiyorum, eğlencesine ya.
Bu arada hileli gerçekten oyunlar daha zevkli.
Kodladık işte, satıyoruz.
İşsiz mi kaldın kanka?
Vallahi öyle oldu biraz.
İleriyi Ayamık. Niye oluyoruz?
Bu Jett ne yapıyor ya? Ben Jett'i izlesem aslında daha iyi olur ya.
Oğlum. Hakikaten ben bıçak çektim, adamı izliyorum şu anda.
Raporladınız mı bu arada?
Kalp atışları hızlandı.
Yok.
Ben
Oğlum
Ben
raporlamadım.
raporlasana. Ben de raporladım, bir daha raporlayayım. <laughs> Konuşuyor mu? <laughs> Bu nasıl bir soru lan?
Ötüyor.
Of, yaşım kaç? on bir mi diyeceksin? Ötüyor mu?
Oğlum direkt yürüyor, adamın özgüvene baksana, koşuyor direkt.
Peki.
İndir.
Kötü bir insan.
Bak bak bak.
Hileci ne yapar?
Gözleri karardı.
Bak bak bak. Eğim var
Can.
Az bir dakika.
mı?
Yak.
<laughs> Buraya sıktıysa burada biri vardı.
Bir düşman kaldı.
Oha, duvar arkasından vuruyor.
Al işte seni küçük sıçan.
Ya, Valorant iki bin yirmi iki.
Ka kaydı açtın mı Yasin? İçerik çıkar
Aç, açtım
Hile yazın, böyle hile
merhaba ben Yasin diye.
açtım.
bulursanız gelin.
<laughs> on K sayda
Jett.
Efendim?
<laughs>
Satıyor mu hileyi?
Evet.
Kaça satıyorsun?
Kanka sunucuya gel, öğren fiyatları.
Sunucuya geleyim öğreneyim.
Aga Discord'um yok.
Discord yok.
Yapacak da bir şey yok.
Bende.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Oha! Herif direkt.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çocuklara.
Aa geliyor bak, gelmiyor. Bir süre hemen dash atıyor ya.
Oğlum bunlar da Guardian oynuyor amına. Şaka gibi ya.
Oğlum yalnız ben bu oyunu niye vuruyorum? Başka zaman olsa vuramam.
Adamlar saldı ki oğlum.
Kaldırsan aşk kokuşko.
D P I bozdum.
Bir düşman kaldı.
Oha!
Mouse'um nasıl oynadı gördün mü?
Deli mi siksin?
Adamın kafasına kilitlendi. Yasin intihar et, adamı izle. Hakikaten biz niye ölüp adamı izlemiyoruz?
Harbi intihar edeyim adamı izleyeyim ya. Bakayım kafası nasıl.
C. Bakayım ne yapacak. Ben girmeyeceğim. Şunu izleyeceğim.
Oha!
Bakın şimdi.
<laughs>
Spike C'de düştü.
A
Ey, bu arada bu ne ya? Oto oynuyor sanki. Kendi
Bir şey
Bir düşman
oynamıyor.
diyeceğim. Ulti açsam, görüşünü kapatsam ne olur?
kaldı.
Eğimi de var bunun. Eğimi de var.
Ben niye kendimi yine öldürtmedim ya?
<laughs> Mal.
Beni izlemek için öldüm.
Ben bıçakla bunu kovalayacağım.
Beni izle. Bayıldım sana ya.
koşuyor.
Oo. <laughs>
Vurdu değil mi?
Direkt yalnız mouse'u ay ekranı nasıl dönüyor bir anda var ya. Ben bu oyundan zevk almazdım ya.
Bu arada hileli oyunlar bazen çok zevk veriyor. Ben Hypixel'de falan açıyordum.
Of.
Yerleştirildi.
Ben dost.
Bir düşman kaldı. Üç.
Garibim Jett de smoke atıp gitmeye çalışıyor.
Çöz. Çözme amına koyayım.
Çözsene Turgut.
Çözme, çözme.
Ya beni vurursa? Korkuyorum. Nerede lan bu?
Jett biliyor ki nerede olduğunu, o yüzden.
Heaven'da bekliyor.
Heaven'da bekliyor.
Ha, ben burada sandım. Mal taklidi yapayım da bari söylemesin bana. <laughs> Hiç küfür yemek istemiyorum gece gece tanıdım birinden. Diyor. Neyse daha iyi oldu ölmem.
Düşman yerde. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de beklemeye de hiç şey yok ha, tahammülü yok. Oğlum duvar arkasından bu kadar net geçiyor mu mermiler, yoksa sürekli H S vurduğu için mi böyle? A F K mı bıraktılar acaba? Aa.
Duvardan geçiriyor bak mermiyi.
Baksana oğlum hep, hepsi H S gidiyor. Eğim de var.
Bu roundu kaybedelim. Bu roundu kaybedelim.
Bunu öldü. Jet öldürek, Jet öldürek.
At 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 at. Bir tane at.
Öldü. <laughs> Öldürdü. Uf.
Adam, Adam ban yediğinde win sayılmayacak biliyorsun hay değil mi? Hayır veriyorsun ama.
Kanka, Anlayamediğim için sorun yok.
Oyna ya.
Tamam. Kaçıncı hesap bu aşko?
Kanka ya iki gündür bunda oynuyorum, bir ban yemedi. Vallahi Diamond'a kadar çıktı hesap, artık ban yesin. Sıktı bu hesap çünkü.
Aa iyi para getirir. Oha yirmi yedi L P geldi. Allah teşekkür ederim hileci.
K P verdim ben.
Teşekkürler hileci.
on sekiz verdi ben çünkü bir adam vurdum sadece.
Hayır ama ban yerse...
Hileciyle karşılaştıktan iki gün sonra Valorant'a girdiğimde herhangi bir bildirim almadım. Sanırım hileci hala oynamaya devam ediyor. Sizce bu konuda neler yapılabilir? Valorant'ın ücretsiz olması hileler hakkında büyük bir etken mi? Düşüncelerinizi yorumda bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.